Arkadaşlar hangi elbiseyi giyeceğim, fotoğraf çekeceğim. Elbisemi seçmeme yardım eder misiniz?
Şimdi açalım bakalım dolabı. Acaba karşımıza hangi elbiseler çıkacak?
Bunu mu giysem?
Üstüne tut bakalım nasıl gözüküyor. Evet, başka? Arkadaşlar, İnci'nin karne fotoğrafı için öğretmeni bizden elbiseli bir fotoğraf istedi. Biz de fotoğraf için elbise seçmeye çalışıyoruz. Biz de bu eğlenceli anları sizinle paylaşalım istedik. Sen beğenmedin herhalde pek.
Evet, çok siyah.
Çok mu siyah?
Evet.
Ona bakayım, o hangisiydi? He.
Tulum.
Aslında içine beyaz bir şeyle, dur bak tut bakayım üstüne doğru. Beyaz külotlu çorap, beyaz body ile güzel gözükebilir. Ne dersin?
Hayır, beğenmedim.
<laughs> Tamam, ötekini deneyelim bakalım. Başka ne var?
Öteki de öbürünün biraz küçük.
Öyle mi? Tamam, hiç çıkarma o zaman.
Tamam.
Ona bakalım. O hangisi? Buna ne dersin? Bu olur mu?
E, istemiyorum.
Bunu da mı istemiyorsun?
Evet.
Tamam. Orada başka güzel elbiseler de görüyorum.
Evet. Bu da bir pembiş.
Bu da güzel gözüküyor. Aslında bütün elbiselerin güzel.
Ben bunu da istemiyorum.
Ben senin derdini biliyorum aslında.
Ne?
<laughs> Orada görünüyor ya, bak göster bakayım. Tamam. Elsa kıyafeti var. Ne dersiniz arkadaşlar? İnci Elsa mı olsun yoksa ötekini göster bir de. İkisini yan yana.
Yoksa gelin mi olayım?
Siz olsanız hangisini seçersiniz? İnci çok kararsız kaldı. Sağdaki mi, soldaki mi? Elsa mı, gelin mi? İnci?
Ee, Elsa.
Elsa. İyi bakalım. Elsa kıyafetiyle o zaman. Ama bunun için hazırlık yapmamız lazım, biliyorsun değil mi?
Evet.
Saçını yapacağız. Başka?
Makyaj yapacağım.
Makyaj da mı yapacaksın?
Evet.
Kim yapacak makyajını?
Ben.
Sen kendin mi yapacaksın?
Evet.
Yapabilir misin? Yok.
Bilmiyorum.
Yoksa yardım mı gerekli?
Yardım.
Saçını kim yapacak peki?
Ben.
Ben. <laughs> İyi. Ojelerini kim sürecek peki?
Ben.
Sen mi süreceksin?
Evet.
O zaman başlayalım mı? Yalnız o elbise birazcık dipleri buruşmuş mu? Biraz ütülemek gerekebilir değil mi?
Evet.
Evet, onu, önce onu bir ütüleyelim. Ondan sonra devam ederiz. Elbisemize karar verdik. Ütüledik. Şimdi sıra ojeyi seçmekte. Hazır mısınız arkadaşlar? Oje seçmemize yardımcı olur musunuz? Dök bakalım İnci. üç, iki, bir. Aman Allah'ım. Kaç tane ojen olduğunu saydın mı hiç?
Yok.
Saymadın mı? Görüyor musunuz arkadaşlar? Markete gittiğimizde baba bana oje alır mısın? Baba bana oje alır mısın? Sonuçta geldiğimiz nokta bu. Peki Elsa için sizce hangi renk uygun olur? Sence ne renk olmalı İnci Elsa'nın kıyafetindeki ojesi?
Hmm, mavi sanki.
Orada bak. Mavinin birkaç tane tonu var ama bak burada görüyorum. Birkaç tonda mavi var.
Aynen.
O var. Ondan sonra açık olan mavi var. Şurada bir tane daha var.
Bu var. Hangisi?
Tam aldın onu. Bir de gri gibi var galiba önünde bak.
Gri gibi.
Hı hı.
Heh.
Yok, o olmaz herhalde ya.
Şu, şu, şu.
O belki olabilir. Kararsız kaldım. Sen seçince hangisini yapalım?
这次我真的睡着了。
Ee, bu. Bunu seçtim.
En mavisini. Göster kameraya doğru görsün arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi İnci'nin ojesini sürüyoruz. Hadi bakalım. Ama bu ojeye çok açık renkli oluyor. Galiba ikinci katı da sürmemiz gerekecek İnci.
Böyle ikinci katını sürüyorum.
Evet, şimdi ikinci katını sürelim bakalım. Arkadaşlar ojelerimizi sürdük. Şimdi sıra geldi oje, e, kıyafeti giymeden önce saçımızı ve makyajımızı yapmaya. Gelin yapalım bakalım. Arkadaşlar düz fönümüzü çektik ki saçımızı şekillendirmek daha kolay olsun diye. İnci nasıl yapalım? Böyle yandan yapalım mı saçını, ister misin?
Olur.
Bak bir göstereyim ben sana.
Güzel oldu.
<laughs> Süper. Şimdi kıyafetimizi giyelim hadi bakalım.
Maviyi mi giysem?
Yoksa
Beyazı mı giysem?
siz olsanız hangisini tercih edersiniz? Bu elbisenin altına. İnci sence? Bence beyaz derim.
Ben de beyazı.
Saçımızı yaptık, elbisemizi giydik, çorabımıza da karar vermiştik. Onu da giydik ama siz elbisenin bütününü göremiyorsunuz. Sırada ne var?
Makyaj.
Makyaj.
这次我真的睡着了。
Ne kadar uğraştığımı gördünüz arkadaşlar. Hazır mısınız şimdi görmeye? üç, iki, bir, dön bakalım İnci.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.